Bir hüzün istasyonu olmuş şu yürek. Yolcu ettim sevdaları gözyaşı dökerek. Ayrılık istikametine kalkar usul usul. Seni benden götüren zalim bir tren. Neden bu kadar soğuk, karanlık, İliklerime dek üşüten ah bu hain merhametsiz geceler. Uykuya dargın şu ıslak gözler. Sol yandaki bu tarifsiz acı, nefessiz kalmak, sensizlik, sensizlik bu mu? Hayır, hayır, ben bu yalnızlığı hak etmedim. Böyle bitmeyecek bu hikayenin sonu. Bekleyeceğim bu hüzün istasyonunda. Bekleyeceğim son nefesime dek gelecek olan son ümit trenini. Alıp götürecek bir gün beni. Ya sana ya o ebedi meçhulün koynuna. Ya sana ya o ebedi meçhulün koynuna.